Evet arkadaşlar, Lora'ya kemik vermiştim. Kemikleri yiyor. Bakalım. De özel yemek verelim, yiyecek mi? Lora. Soğan halkası mıydı? Yok. Tavuklu bir şey ama neyi bilmiyorum. Patates kızartması. <laughs> Bakalım. Bu ne? Hiç yok demiyorsun. Hep ver diyorsun. Şu kırmızılar. Hemen yutuyor, hemen yutuyor. Al bir daha patates vereyim. Bir tane de kesmiyor. Dur. Şöyle. Al al. Tasmayı yukarıdan sen asıldın. Şuraya yukarıya astıydım arkadaşlar. Oradan nasıl yapsa atlamış çekmiş hep. Lora. Döktün hep döktün. Al aşağıdan vereyim o zaman. Al bir daha. Hiç yok demiyorsun. Al al. Bunu istiyor musun? Kokla. Gel. Bir daha var. Şş. Kızım. Ney bu? Al. Nasıl bir şey arkadaş? Siparişin yanında ekstradan vermişiz de. Sevmedik, yemedik. Karnımız doyunca getirdik, Lora'ya vereceğiz. Birazcık tuzlu oldu lan. Lora. Al da. Al.
Daha var, vereyim mi bundan? Bunu istiyor mu? İstemez mi? Şöyle tuttuğum zaman çokça alabiliyor muyum? Şöyle çokça alsam. Bir tane kaldı. Al. Al kızım. Al kızım gel. Al bunu da vereyim. Aşağı bak. LORA yere dökerek mi seviyor? Ne yapıyorsun?